Geçtiğimiz hafta açıklanan Ekim enflasyon verisiyle birlikte emekli maaş zammı oranı da şekillenmeye tabii ki başladı. Yılın ikinci yarısına ait verilerden 4'ü belli oldu. Bu kapsamda binlerce SSK Bağkur emeklinin gözü kulağı gelecek son dakika açıklamalarına çevrilmiş durumda. 4 aylık verilen ışığın da ise ilk hesaplamalarda yapılmış oldu. Bu noktada Ocak 2023'te en düşük ve en yüksek emekli maaşı kaç TL olacak sorularını akıllara getirmeye başladı bile. Emekli zammı için kritik sona yaklaştık. Son 2 aylık enflasyonla beraber uygulanacak olan zam miktarı netleşmiş olacak. Buna rağmen Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim aylarına kapsayan 4 aylık dönemde kümülatif enflasyon %7'yi geçti. Enflasyon farkı dahil 4 aylık memur, SSK Bağkur emeklisi 11.84 şeklinde bir zam alması bekleniyor. Fakat yeni yılda memur ve emeklilerin gelirine de ek göstergeye bağlı olarak da artış yaşanacak. %40'lık zam durumunda en düşük emekli aylığı 5000 lirayı bulacak. En düşük memur maaşı ise 12.750 lirayı bulacak. Temmuz ayında %42.35 açıklanan emekli zammı yılbaşında yeniden belirlenecek. SSK Bağkur emeklileri Ocak'ta Temmuz-Aralık döneminde 6 aylık enflasyon oranı kadar da zam alacaklar. Geride kalan 2 ay enflasyon artı %3 seviyesinde, eğer bu da artarsa 1 Ocak 2023'te emeklilere %17 zam yapılacak. Ek düzenleme ile daha yukarıya, yani %30 veya 40 seviyelerini çıkabiliyor. 2022 yılının ikinci yarısında enflasyon farkı oluşabilmesi için kümülatif enflasyonun %7'yi aşması bekleniyor. Emekli maaşlarına her Temmuz ayında bir iyileştirme yapılması için meclisten bir yönerge geçilmişti hatırlarsanız. Önümüzdeki yazda bir iyileştirme yapılması söz konusu olursa en düşük emekli maaşı 6.000 lirayı görecek gibi duruyor. Dileklerimiz bu yönde olsun. Zamlar artık dursun. En düşük emekli maaşı şu an için 3500 lira olurken yılbaşından sonra en düşük emekli maaşı 5000 lira seviyelerinde gösteriyor. Hesaplamalarımıza göre 5000 lirayı geçecek. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.